Selam sevgili YouTube ailem, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yağmurlu bir günden tekrardan merhabalar. Yine kolektif açılım, zaman zaman açılımla geldim arkadaşlar. Öncelikle aklınızdaki kişi herkes olabilir. Herkes için niyetinizi alın. Diyeceğiz ki aklımdaki, gönlümdeki insan aramızdaki bütün engelleri kaldıracak mı? Bu maddi manevi engel olabilir, kişi engeli olabilir, durum olay engeli olabilir. Tek bir desteğine bakacağım arkadaşlar. Kain ışık desteği. Ben yeşil rengi çok severim. Yeşilin uğruna da inanıyorum. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Ben de çok şükür bir yaramazlık yok işte. Ay, kadına da buraya karışmış. Bakalım. Aklımdaki insan gerekirse yedek destelerden alacağım canlar. Aramızdaki engelleri kaldıracak mısın? Kaldırırsan da ne zaman kaldırmayı düşünüyorsun diye soralım canlar. Evet. Kupa şövalyesiyle gerçekten çok güzel, olumlu bir karttır arkadaşlar. Bakalım. Dediğim gibi gerekirse başka destelerden de yardım alacağız. Şimdi bunları bir yorumlayayım canım. Şimdi arkadaşlar bunlar kolektif açılım. Beni buradan Instagram, TikTok'tan takip edersiniz ve TikTok'ta her gün yayın yapıyorum arkadaşlar. Ben burada yayın açmıyorum. Instagram'da story şeklinde, burada açılım, TikTok'ta açılım yapıyorum ama kısa açılımlar. Buradaki gibi değil. Yani burada daha geniş kapsamlı açılımlar. Uyanı alın, uymayanı evrene yollayın. Benden bireysel danışmanlık isteyenler DM'den ulaşın veya WhatsApp numaramı bilenler sadece mesaj yoluyla ulaşın arkadaşlar. Çünkü tek bir cihazım var. Başka cihazım olmadığı için aramayın. Sadece mesaj yoluyla arkadaşlar. Şimdi aklımdaki insan engelleri kaldıracağım dediğim zaman, yani sorduğum zaman diyor ki valla ben diyor kendime çare olamıyorum ki diyor. Yani kendime bazı problemlerim, sorunlarım var diyor. Yani maddi manevi bazı şeyleri dengeye oturtturamadım diyor. Ama diyor seninle ilgili düşüncelerim var mı? Evet var diyor. Seni seviyorum hala. Ama diyor bazı şeyleri böyle askıya almış sanki. Hani duran bir dönemde arkadaşlar kendisi. Ve gerçekten ikilemde olduğu bazı durumlar olabilir. Maddi manevi, belki ailesine sizin aranızda kaldı. Belki evliliği var bu insanın, yani Yani aklınızdaki niyet ettiğiniz insan belki evli barklı insan ya da kendi annesi babası var arkadaşlar. Çünkü diyor ki burada ya diyor bazı ikili durumlarım var diyor, olanlarım var diyor, sebeplerim var diyor. Şu an yani duran dönemdeyim diyor. Hani bir şey yapamam diyor, kıpırdayamam, istesem de kıpırdayamam ben diyor. Elimde değil diyor. Ama diyor yakın bir zamanda arkadaşlar denge kartım çıktı. Alma verme dengesi. Ben her zaman dedim ya, alma verme dengesi olduğu zaman her şey var arkadaşlar. Yani bu her konuda, illa özel ilişkide, aşkta değil, her konuda. Yani hayatınızı, yaşamının alma verme dengesini oturtturduğunuz zaman, yani iki teraziyi de aynı seviyeye geldiği zaman zaten diyor ki Kupa Şövalyesi'ni ben sana zaten adım atacağım, eylem atacağım ve üçüncü kişileri de ortadan çıkartacağım diyor. Ama bana biraz zaman ver diyor. Bana yani biraz diyor müddet tanı diyor. Çünkü benim gerçekten sorunlarım var diyor. Hani problemlerim, yani aşmam gereken problemler var diyor. Belki taşınacak, belki bir yerden bir yere gidecek, belki tayin olacak arkadaşlar işinle alakalı. Belki de dediğim gibi eğer üçüncü bir kişi engeli varsa, kendi anne babasıdır, kardeşleri veya kendi evliliği sorunları varsa onları aşacak. Tamam. Bir de şu Katina'ya bir soralım canlar. Katina'ya bakalım. Madem Katina yani yanlışlıkla araya karışmış. Madem öyle demek ki buradan da bir mesaj çıkacağını umut ediyorum. Bakalım. Engeller kalkacak mı dediğim zaman, şimdi bu insan aslında çok bolluk bereket. Çünkü balık kartı çıktı. Bu çok bolluk bereketli bir insan arkadaşlar her konuda. Ve burada bahçe çiçek pardon. Burada çiçekler çıkmış arkadaşlar. Yani çiçekler güzelliği, olumlu temsil eder. Yani bir aileyi temsil eder. Yani yeni bir adım, eylemi temsil eder. Evet, yani burada bir acı var arkadaşlar. Yani bir kadından dolayı bir acı var. Ya bu sizsiniz. Dediğim gibi hikayenizi kendinize göre alın. Ya da bir kadından bir acı var arkadaşlar. Yani bir kadın hayatını maalesef alma verme dengesi dediğimiz olayı, kavramı pek oturtturamamış bu aklınızdaki insan. Şimdi sizi çok seviyor. Oo, çok güzel kartlar çıktı arkadaşlar. Bakın sizi gerçekten çok sevdiğini Zara kartımla zaten arkadaşlar Zara Katina'da en yüksek, nasıl ki klasik tarotta güneş kartım en yüksek olumlu kartsa Katina'da da Zara en yüksek en kalite, olumlu kartlardan biri. Diyor ki evet aradaki olumsuzları kaldıracağım, engelleri kaldıracağım ve sana diyor Güçlü, kuvvetli bir insan olarak geri geleceğim diyor. Ama diyor dediğim gibi biraz bana zaman tanı diyor. Biraz yani bana müddet tanı diyor ki hani üzerime çok gelme, çok böyle sık boğaz etme. Çünkü geleceğim diyor. Ben bu işleri hallettiğim zaman, alma verme dengesini oturttuğum zaman zaten engelleri kaldırıp sana geleceğim, adımlarımı atacağım diyor aklınızdaki niyet ettiğiniz insan. Tabii ki İki versiyon çıktı. Eğer bu insan evliyse, kendi karısı, çoluğu çocuğu var ise, yani kendi hayatını kurmuşsa diyor ki ya ben diyor hani tabii yüzdelik vereceğim arkadaşlar, merak etmeyin. Ya ben diyor hani şu an için diyor hani yani kendi hayatımla ilgiliyim diyor. Kendi hayatımla meşgulüm diyor. Yani ben hani kurulu bir düzenim var diyor. Hani yani tamam seninle de güzel günlerim oldu diyor. Güzel günler, vakitler geçirdim ama diyor evlendiğim için, yuvam olduğu için, kendime kurulu düzenim olduğu için bunları söylemek zorundayım arkadaşlar. İki versiyon çıktı dedim ya. Ama evli değilse eğer bu aklınızdaki insan tabii ki engelleri, yani bu parasal falan filan engelleri kaldıracağım diyor. Ama evliyse ve gerçekten eşini çok seviyorsa bu adam maalesef ki arkadaşlar yani size pek yani olumlu cevap veremeyeceğim bu konuda. Yani engeli kaldırıp da hani size gelecek. Ya gelse de bu adam tekrardan gider. Ben size açık ve net söyleyeyim. Ama eğer bu adam hani şöyledir. Evlidir ama gerçekten boşanma aşamasına gelmiştir. Gerçekten hani sözünün eridir bu aklınızdaki insan. Ya boşanacağım, çok mutsuzum, benim hayatımı mahvetti, zehretti diyordur gibi gibi. O zaman tabii ki bu adamın engelleri kaldırıp yakın bir zamanda dönüşü olabilir. Ama eğer sevdiği bir eşi varsa, severek evlenmiştir, kurulu düzeni varsa maalesef ki. Şimdi size oran vereceğim. Para yediniz arkadaşlar. Yani şöyle %70'i maalesef ki hayır demek zorundayım arkadaşlar, ama %30'unuz evet gelecek. Bu insan ne olursa olsun bu engelleri kaldıracak. Çünkü yol engeli çıkmadı arkadaşlar. Yol engeli olsa da derdim ki evet yol engeli var derdim. Ama tabii ki o da hani olabilir, yol engelidir, uzaklıktır. Yani siz işte İstanbul, o Adıyaman gibi gibi veya siz Türkiye, o Hollanda, yabancı ülkededir gibi gibi. Ama burada hani en çok kişi yoldan ziyade kişi engeli çıktı arkadaşlar. Yani tabii ki parasal anlamda olabilir ama kişi engeli daha çok çıktı. O yüzden diyorum ya, ya kendi annesi Ya da eşi arkadaşlar. Eşine sizin aranızda kalmak gibi. Annesine kendi arasında kalmak gibi. Ama dediğim gibi %70'i maalesef ki ya yanlış insan için dinliyorsunuz bu açılımları ama yine de her açılımım kolektif açılım ve uyarı verir, rehberliktir. Dinlemenizi kesinlikle öneririm. En azından yanlış insan olduğunu öğrenin yani. Yanlış insan. Boşuna zaman kaybı, hayatınızı, ömrünüzü adamayın. Kimse kimsenin nefesi, oksijeni değil. Ben her zaman bunları söylüyorum. Hayatınıza, önünüze bakın. Hayat her şeye rağmen çok güzel. Acılar yaşandıkça arkadaşlar tecrübe ediniyor. Bunu hiçbir zaman unutmayın canım. Yani %70'i maalesef ki bu sebeplerden ötürü gelmeyecek ama %30'u her konuyu aşıp, yani kişi engeli dahi olsa onu bile aşıp onu bile kaldırıp arkadaşlar gelecek. Ama %70'i ya yanlış insan için dinliyorsunuzdur ya da dediğim gibi zamanı var o %70'den için diyor. Tabii ki bunlar kolektif açın, bireysel açın değil canım. Benden bu kadar. Başka bir açılımla buluşmak üzere. Hepinize Allah'a emanet olun canlar.